Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın 4. bölümüyle karşınızdayız. Bugün Rüzgar var yanımda. Selam ver lan. Ne yapıyorsun lan köpeğime? Sen döverim o. Arkadaşlar tavuğunu şeyini görmüş, hızlarını. Kim beni arıyor ya? Karacanan'ı. Neyse arkadaşlar hadi gidelim. Oğlum. Ben evimden. Döverim ha seni. Git lan. Son şansın. Bir. Bunu bir bıraksam öleceksin. Oğlum kaşınma. Heh. Dökül, daha ne aldın hadi. Ver onu. Ver. Adam ol. Ne aldın lan başka? Dökül. Kömürümü ver. Bunu Rüzgar istedi arkadaşlar, kömürümü almış. Her şeyimi almış. Bana sövmeyin. Ben hiçbir şey yapmadım. Her şeyin suçlusu Rüzgar. Aldıklarımı da geri veriyorum zaten. Umurumda değil çöp eşyaları. Etimi metimi aldı, o yüzden vurdum ağzına. Kime vuruyor lan o? Geliyor. Şu etimi alayım da. Şurayı ben direkt bir gireyim. Köpeğime vurdum mu? Hadi gelsin artık şu, Allah belanı versin. Tamam, etim geldi. Rüzgar seni öldürürüm. Oğlum buramı niye şey yapıyorsun ya? Beni delilendirme bebe. Kapıyı kapatmazsan tabii herkes girer ya. Ya. Ben bu bebeği vururum. Ya çocuk. Lan ne eşyan var? Al. Alsana mal.
Ya ben bu çocuğu döverim, öldürürüm ya. Üf. Nerede ne yapıyor? Salak, kapsız evden mi çıktın sen? Ya şurada şurada ya. Başka da bir şeyin yoktur. Abi bunu da at, çöplerimi at. He. O kadar neymiş. Al. Al. Başka da bir şey yoktur. Başka yok, git. Git vallahi vururum. Git. Çok şükür ya. 3 dakikamızı yedi arkadaşlar vallahi ya. Dükkanın içini dolduracağız. Salak salak uğraştırdı bizi ya. Ya SG tövbe estağfurullah, sövmek istemiyorum ya. SG. Şuna bak hele ya. Nasıl dövüyorlar bak. <laughs> Nasıl kaçıyor. <laughs> Salak. Yatayım ben. Arkadaşlar bugün normalde bir Brawl Stars videosu çekmiştik Rüzgar'la. Ama yanlışlıkla sildim. Yani o yüzden hemen bu saat şu an kaç? Saat 8'de hemen bir tane video çekeyim dedim. Videosuz kalmayın. Makas düşmüştür Rüzgar'dan inşallah. Bak hele gerizekalı çocuk, vallahi diyorum sıkıntılı. Devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> 5 dakika gitmiştim. Bir yere gittim, geri geldim hemen arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi mobilyacının içini yapacağız. Ondan sonra da Rüzgar'ın tavuğunu kaçıracağız arkadaşlar. Şimdi Rüzgar madene gidecek. Biz de fırsat bilip hemen kaçıracağız vallahi. Hiç affetmeyeceğim. Neyse bir sabah olsun da öyle yaparız.
Çok güzel bir Brawl Stars videosu çekmiştik ama silindi maalesef. Yapacak bir şey yok. Şimdi onun editini yapıyordum. Tam dedim gireyim editini yapayım Brawl Stars videosunu. Baktım video yok. Yanlışlıkla silmişim. Hemen gireyim. Ne oluyor lan? Hemen geldim. Verin ver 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 ver. Oğlum kaç tanesiniz? Çoksunuz. Allah Allah, kaç tane şey girdik. Oğlum meyle mele hepinizi alacağım. Durun durun, sakin olun arkadaşlar, ne oluyor? Allah kardeş çekil de ya. Oğlum versene. Kanka deli misin? Vereceksin onu. Ya oğlum çekilin lan. Ayrıl. Ayrıl ver. Ayrıl diyorsam ayrılacaksınız ha. Ayrıl diyorsam ayrılacaksınız. Senin kafan burada mı? Ben böyle adam. Oğlum burası çok kalabalık ya. Allah Allah. Tamam. 42 tane, tamam, çok iyi, yeterli. Rüzgar şimdi madendeyken hemen gidip kaçıralım. Bakalım madende mi de. Öyle. Gidelim. Bir tane bana şey lazım. Oo, eşyalarını bulmuş. Şimdi var ya elmas set oldu ha. Helal olsun ya. Hep fakir yani. Biraz zengin olsun. Bak.
Şimdi ona kötülük yapacağız ama yapacak bir şey yok yani. O bize saldırdığı için. Yoksa ben niye kötülük yapayım? Çok iyi bir insanım ben normalde. Oo oğlum kaç tane yünüm var lan? Tamam, benim yünüm çok yatağa her türlü yeter. Şu an üstüm çok dolu, şunları boşalt. Ya bak Midilli, seni kovacağım evden. Sallan beni. Vallahi Midilli de var ya beni şey edecek herhalde, niyeti bozdu. Oğlum burada da varmış. Neyse hemen şu tekne yapayım da. Rüzgar hemen madendeyken. Ama çok kaşındın Rüzgar. Ben dedim sana. Uyardım seni, hala önlemini almadın. Şimdi o tavuğu kaçıracağım. Hiç kaçarı yok yani. Tavuğunu kaçırıp arkadaşlar bir yere gömeceğiz. Rüzgar videoları sadece beğenip geçiyor, bir de yorum attığı için izlemiyor. Görmeyecek o. O madende ölmüş de eşyaları nasıl buldu? İyi. Allah'tan buldu eşyalarını arkadaşlar, çünkü demir set. Hiç savaşamıyordu bende. Hiç gücü yetmiyordu vallahi. Neyse hadi. Allah belanı oğlum, ben burayı nasıl açacağım? Ya bomboş zaten kır ya. Ben geri koyarım şimdi. Şimdi çık bakayım sen oradan. Oğlum o ne oldu lan? Gel tavuk gel. Allah gıdak gıdak gıdak. Hayır. Kaçıyor arkadaşlar, hemen ipi alıp bağlamam lazım. Ya abi bu ne? Tavuk gel buraya. Hayır. Arkadaşlar tavuk kaçıyor. Olamaz. Hayır. Ben seni kaçıracağım. Zaten kaçacaksın ama ben seni kaçıracağım. Gel. Tamam. Ananı sik. Hayır, Rüzgar burada mı? Araya Rüzgar buradaysa kaçıramayız balığı. Sudakileri bulmuş. Ben oradakileri zannettim. Neyse. Çok da umurumda değil. Çık lan. Sen de şuradan da. Hemen gidelim buradan. Hızlıca gidelim. Dur şunu da alayım da bari. Neyse almışım zaten, git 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 git. Kaç, kaç. Hadi gel yardım edelim. Hiçbir şey yok fakir ya. Gel. Tavuk. Sende bir derdim yok ama. Hayır. Hayır.
Bu tavuk benim. Hayır. Arkadaşlar hızlı götürmemiz lazım. Buradaymış. Hayır. Ende götüreceğim. Hatta ende götüremem, ölürüm. Hızlıca Ali'nin evine götüreceğim. Rüzgar deneme. Hayır. Bu tavuk artık benim. Hayır. Okçulukta benden iyisi yok bak. Kafana vururum ok. Hızlı gel. Hızlı gel. Tavuk hızlı gel. Gördüysen anay. Tamam. Tamam, tavuk bende değil artık. <laughs> İşte bu. Kaç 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 kaç. Hayır bak kardeşim deneme, vallahi öldürürüm. Dönüp vallahi öldürürüm bak, deneme. Bende değil. İlla öldüreyim mi? Gel. İlla yani. Arkadaşlar görüyorsunuz. Hak ediyor. Ben dedim. Balığını kaçırırım dedim. İşte balık ne alaka? Kaçırırım dedim. Beni dinlemedi. Madene git dedim. Nasıl madende değil bu çocuk? Şimdi düşmanlık başlayacak. Yerini söylemem lazım. Arkadaşlar her şeyini attım bak, görüyorsunuz. Öldü. Deneme. <clears throat> Ne yapıyorsun lan? Hayır. O değil ki. O değil, o değil. Bakın bakmam lazım. O mu? Bakmam lazım. O değilse. O değil. O değil. Öl ya. Zaten olsa da artık öldü. Aga be. Vallahi o değil.
<laughs> Bu video vallahi rüzgarın tavuğunu... Hayır! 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 Balık bu benim, bu benim, bu benim. Aa bak vurma. Nerede? İpi vermem, benim bu. Neredesin tavuk? Tavuk gel buraya tavuk. Nerede lan bu tavuk? Aha. Gel buraya. Kaç. Vurma. <laughs> Kaç. Balık bende mi? Hayır vallahi öldürürüm. Ya dedim yani bana. Niye saldırıyorsun? Balık kaç. Balık kaç, tam zamanı. Balık kaç, tam zamanı. Koş koş koş. Arkadaşlar emmi şurasına bağlamam lazım. Tamam. Şimdi hemen buradan gitmem lazım. Balığı verem, tavuğu veremem. Düşmanlık. Düşmanlık için şart. <laughs> Tavuğu vallahi çok zor veremem. Deneme. Gözlük yoktur bende. Kırılmış. Abi ben dedim ya, nasıl madende değil? Hayır. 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 Hayır, ipini koparmam lazım. Hayır veremem. Git. Git. Aha. Öldü lan. Aa. Allah baskın. Baskın yedik. Havuzu tavuğu almam lazım. Baskın. Baskın yedim dün gece. Evime kaçmam lazım. Evime kaçmam lazım, öleceğim. Tavuğu şu an boş vermeliyim.
Tavuk!
Arkadaşlar videoyu böldüm, kusura bakmayın ama bir önemli duyurum var.
Hayır.
Arkadaşlar bu saatten sonra Rüzgar gelmeyecek.
Tavuk öldü.
Yani gelmeyecek. Bir gün olur da bir şeyler olursa gelebilir ama daha herhalde gelmeyecek, haberiniz olsun.
Ama ben ölmesini istemiyordum.
Devam edelim.
Ya senin var ya, bu öldürdü. Bu öldürdü. Al. Allah bin türlü belanı. Bu videoyu da burada bitirmemiz lazım. Allah belanızı versin sizin ya. Hemen şunları al. Rüzgar da video bitti diye çıktı. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Çok güzel bir bölüm. Kaos oldu. Herkese görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.